Vay be.
Abartmamışım değil mi yani? Doğru söyleyin.
Çok güzel olmuşsun Zeynep'ciğim, çok.
Yok, hiç abartı değil. Bence tam dozunda olmuş.
İyi. Ya ben bir stres oldum. Çok saçma. Hay alt tarafı yemek yiyeceğiz yani niye o kadar stres oldum ki şimdi? Geldi. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Hadi gidelim.
Nereye? Bir... Oo sen bu ne böyle hal ya?
Tamam şimdi öyle şeyler söyleyip utandırmadım.
Şey yok yani güzel olmuş anlamında söyledim de. Anne. Ee, ya masal anlat. Masal anlatmaya geldim buraya. Hayırdır?
Ben anlatacağım bu gece masalı Aylin'e. Hadi size iyi eğlenceler.
Bir dakika bir dakika. Aylin bana masal anlat dedi. Dedi. Benim anlatmamı istedi.
İyi, hadi bir çıkamadık ya, hadi.
Eğlenceler.
Ya, <laughs> ya hayırdır? Tezgah mı kurdun sen bana? Hı?
Evet, tezgah kurdum sana.
E, ya Aylin benden masal istedi.
Tamam, bana anlatırsın masalını.
<laughs> Benim için bir sakıncası olmaz. Sana da masal anlatırız.
Ha, hadi. Zeynep Tunç adına rezervasyonumuz vardı.
Bugün olduğuna emin misiniz?
Nasıl yani? Eminim. Evet, bugün. Bir listede adımız yok mu?
E, göremedim ama bir daha bakayım ben.
Lütfen.
Maalesef listede adımız görünmüyor. Bir yanlış anlaşılma oldu sanırım. Ya günü karıştırmış olabilir misiniz?
Ben hiçbir yanlış yapmadım hanımefendi. Yani erkek arkadaşımla bir yemek yiyecektim. Bunun için sizi sabahtan aradım, yer ayırttım. Yani lütfen ayarlar mısınız bir yer, yemek yiyelim?
Şu an bütün masalarımız dolu maalesef. Yani yardımcı olabileceğim hiçbir şey yok. Lütfen kusura bakmayın.
Nasıl kusura bak? Ne demek kusura bakmayın ya? Hayır ben mi yanlış yaptım anlamadım yani. Hayır buraya gören de yani bir şey zannedecek ama... İnanamıyorum şu an gerçekten rezalet.
Sakin olur musun?
Ya, tamam ne sakin sakin Kadir. kırk yılda bir yemek yiyecektik ya.
Zeynep.
Ve gerçekten böyle bir şey görmedim ben.
Haydi gel. Gel başka bir fikrim var. Gel. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tepime çıktı. Çıkmayacaktık hemen öyle hakkımızı arayacaktık.
E ne yapsaydık yani şimdi orada kalıp gecemizi mi mahvetseydik Zeynep?
E şimdi ne oldu işte mahvoldu zaten.
Niye durdun? Nereye gidiyorsun?
Marketten bir şeyler alacağım.
Ya ne acelesi var? Deterjanım mı bitti? Git sabah al.
Ya iki dakika bir nefesten ya. iki dakika bir nefesten.
İyi giderken bana da peçete al. Ağlayacağım çünkü.
Oh be.
Burası neresi?
Ya burası... <laughs> benim zamanında böyle işte almış olduğum bir yer. Dur. Arada gelip arkadaşlarla böyle takılırdık.
Allah Allah. Hiç de bilmiyorum ben.
E her şeyi de bilmek zorunda değilsin Zeynep. Arada bir böyle sürprizlerle de karşılaş. O zaman tadı çıkıyor, öyle değil mi?
Öyle öyle de. Biz burada ne yapacağız?
Burada ne mi yapacağız? Bir yemek yiyeceğiz.
Ha sen o yüzden alışveriş
E yani şimdi sen benim için böyle planlar yapmışsın. Ne bileyim tezgahlar kurmuşsun falan filan. Ben de dedim ki şimdi seni böyle boynu bükük bırakmayayım istedim.
bırakmaz.
Ya hiç bırakmam.
E hadi o zaman. Buyurun.
Haydi. Dikkat et. Kaldır kilidi. Orada mandal var. Onu yukarı doğru kaldır bakayım. İtekle, itekle. Sürpriz. Evet.
Burası ne kadar sevimli, romantik bir yermiş.
Ya burası, <laughs> burası öyledir. Öyle sessiz sakin, sadece dalga ve martı sesini duyacağım bir yer. Biliyor musun?
Belli. Ee ne yapıyoruz, ne yiyeceğiz?
Sen hiçbir şey yapmıyorsun, her şeyi ben yapacağım. Önce şuradaki masayı sahile kuracağım. Arkasından ateş yakıp sana muazzam bir balık yapacağım. O cıvık restoranı sana aratmayacağım.
Hiç aramıyorum zaten.
Ya haydi sen ufak ufak şu kumsalın, denizin keyfine bak, ben geliyorum.
Vallahi ben öyle demem. Gidiyorum.
Tamam.
Kadir.
Efendim Zeyno?
Biz büyüyünce buradan birlikte çıkacağız değil mi?
Evet Zeyno.
Peki nereye gideceğiz? Nerede yaşayacağız?
Kendi evimiz olacak.
Kendi evimiz mi? Nasıl bir ev?
Küçük ama sıcak bir ev. Ben orada sana yemekler yapacağım.
Sen yemek yapmayı bilmiyorsun ki.
Evet ama o zamana kadar öğrenirim.
Tamam, o zaman ben de bulaşıkları yıkarım.
Olabilir.
Ya kavga edersek?
Barışırız.
Senin kalbini kırarsam beni affeder misin yani?
Tabii ki affederim. Ya sen?
Ben de affederim. Ama kalbimi kırma.
Tamam.
İnşallah hemen büyüyüp gideriz buradan.
İnşallah.
Zeyno. Gel yavrum, balıklar hazır. Nar gibi oldular, nar.
Oo, her şey çok güzel görünüyor. Eline sağlık.
Şunu var ya, beş yıldızlı restoranda yiyemezsin. Şunun keyfine varamazsın.
İyi, çok acıktım.
Ah.
Ne oldu?
İyi ki beni kafa kola almışsın ha. Almasaydın çıkamazdık.
Aynen öyle. Şu hengamenin içinde beni görmen için bir kendimi kesmediğim kaldı.
Kim? Ya sen görünmeyecek insan mısın ya? Bu nasıl laf öyle? Yoruldum be Zeyno. Vallahi diyorum bak. Şöyle senin gözlerinde dinlensem. Yalandan, dolandan uzak dursam. Fena mı olur?
Bana uyar. Ben buradayım. Sen huzuru seç diye, aşkı seç diye zaten gözlerinin içine bakıyorum. Zaten yapacak başka bir şeyim de yok. Bazen öyle hızlı gidiyorsun ki. O yolun sonunda incineceğini biliyorum ama bir türlü senin yolunu kesemiyorum. Ama neyse ben artık sana serzenişte bulunmayı bıraktım. Söz verdim kendime. Bundan sonra sadece seni sevmeye bakacağım.
Öyle mi? Hiç kızmayacaksın yani, hiç.
Kızmayacağım. Yani zor olacak tabii. Ama yapmayacağım, kızmayacağım sana. Benim için seninle geçirdiğim her saniye çok önemli. Sen benim çocukluğumsun. Bütün ömrüm sensin. Ben artık ömrümü kızarak değil, sadece seni severek geçirmek istiyorum.
Hep sev. Ne oldu, üşüdün mü?
Birazcık.
Bir şeyler getireyim mi üstüne?
Olur.
Yetmedi mi? Peki tamam, getireceğim şimdi.
Tamam. Bulabildin mi?
Ah, evet. İçiyorsun hala.
Evet.
Bu yetmeyecek sana.
Galiba yetmeyecek.
Öyle değil mi?
Böyle iyi mi?
Hı hı.
Üşümüyorsun değil mi?
Üşümüyorum.
Zeynep.
Ben
Ben buradan devam edersem dönüş yolunu bulamam. Kayboluruz.
kaybolalım.
Günaydın.
Günaydın. Bu sabah bana kahvaltı hazırlayacak mısın?
Sana var ya kahvaltının kralını hazırlayacağım. Hmm.
Hadi kalk o zaman kahvaltı hazırla. Çok acıktım.
Tamam.
<laughs>
Efendim Tayfun. Ne yakaladın, hayırdır?
Emin misin? Tamam, kapat telefonu, geliyorum. Haydi.
Çok güzel.
Ya bak, biliyorsun ben sana böyle bir sabah yaşatmak istemezdim. Ama işte iş.
Anladım anladım. Problem yok.
Hı? Neyi anladın? Neyi anladın? Şu anda...
Tamam yani tamam anladım diyorum. Gerek yok anlatmana.
Bir dakika, şu anda bana kızıyorsun sen. Bir dakika dur.
Kızdım evet.
Neden kızıyorsun bana? Hı? Neden kızıyorsun?
Kızdım. Kızacağım.
Hani bana söz vermiştin, bir daha kızmayacaktın, sadece beni sevecektin.
Tamam tutmuyorum sözümü. Var mı diyeceğim bir şeyin?
Var diyeceğim. Sen, sen bana kızsan da, bana bağırsan da, bana istediğin her türlü lafı söylesen de ben seni çok seviyorum. Anladın mı beni? Hı?
Ya tamam hadi git nereye gidiyorsan hadi kalk.
Ya bana bak.
Hadi hadi.
<laughs>
Efendim Zeynep'ciğim.
Asiye Hanım nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ha biz de şimdi dönüyorduk işte. Şey ailen çok sorun çıkarmadı değil mi?
Aylin mi? Olur mu hayatım, ne sorunu? Ya, bal gibi bir çocuk Aylin. Biz gece işte masalımızı okuduk, uyuduk. Sabah kalktık, işte kahvaltımızı yaptık. Ha, şimdi daha servise uğurladım. Her şey yolunda hayatım.
İyi tamam süper harikasınız. Çok teşekkür ediyorum ya.
Heh. Vallahi Aylin'le zaman geçirmek bana o kadar iyi geliyor ki. Asıl ben teşekkür ederim.
Tamam biz de zaten şimdi geliyoruz yanınıza.
Öyle mi? Tamam, tamam. Bekliyorum canım. Görüşürüz. Hoşça kal.
Ah, sen nereden çıktın? Ne yapıyorsun sen?
Oğlumun evine geldim. Bir sakıncası mı var yoksa?
Git buradan. Birazdan burada olacaklar. Git buradan.
Burada mı yaşıyorsun? Ömrünün kalan kısmını oğlunla geçirmek mi istiyorsun?
Git diyorum sana.
Daha ne kadar yaşayacaksın sen Asiye? He? Kaç gün? Kaç saat?
Ne diyorsun sen?
Oğlum benden nefret ediyor Asiye. Bak ne olursa olsun bir insan evladı babasından nefret etmemeli. Sen ona yoksa hani babam bıraktı gitti seni terk etti falan gibi şeyler mi söyledin?
Az sonra burada olacak. Seni burada görürse yakalar. Git buradan.
Bak Asiye, ben oğlum için dünyalar kadar fedakarlık yaptım. Peki sen? Sen nasıl bir fedakarlık yaptın oğlun için?
Ben oğlumu senden korumak için
Hı?
onu kendimden mahrum bıraktım.
Yetmez. Yetmez. Sen ancak kendini öldürdüğünde mahrum kalırsın. Asiye sen oğlun için ölebilir misin? Bak diyelim ki oğlunun hayatı tehlikede. Onu öldürecekler. O da yalvarıyor. Anne, anne, anne kurtar beni anne diyor. Sen oğlun için ölebilir misin Asiye?
Bırak! Bırak beni bırak! Git buradan! Ölürüm. Tabii ki ölürüm. Ben annesiyim onun. Anlıyor musun sen bunu? Ben onun annesiyim. Eğer o yaşayacaksa ölürüm. Elbette ölürüm. Git buradan.
Ölürsün. Göreceğiz. Göreceğiz.